Var. Bahçenizdeki ağaçlar meyve verirse siz mutlu olmaz mısınız? Peki kuruyan ağaçtan mutlu olan olur mu? Bugün namazsız, ibadetsiz, zikirsiz insan aynen kurumuş bir ağaç gibidir. İslam'dan, Kur'an'dan bir haberdir. İslam'dan uzaktır, Kur'an'dan uzaktır, hakikatten uzaktır, marifetten uzaktır, uzaktır da uzaktır. Şimdi bakıyorsun, Müslüman veya merhametli insan o meyve veren ağaç gibidir. Aleykümselam. O meyve veren ağaç nasıl yaprakları güzel gözükür, meyvesi lezzetlidir, insana bakınca huzur verir. Mümin de öyledir, Müslüman da öyledir. Eğer meyveliyse, yani ibadetliyse, itaatliyse, zikirliyse, fikirliyse aynı o ağaç gibidir. Faydalıdır. Sohbeti faydalıdır, oturması faydalıdır, konuşması faydalıdır. Her şey faydalıdır. Ama yok öyle değilse kuru ağaç gibidir. Sürekli hem tıkır tıkır boş ses çıkarır, hem de küçücük bir rüzgarda kırılır. Ufacık bir şeyde alınır. Kuru ağaç gibi olmayın. Meyveli ağaç gibi olun. Ki hem ümmeti Muhammed'e, yani İslam bahçesine, Kur'an bahçesine, ümmet bahçesine faydalı olun. Öyle olursak kıymetlidir. Sahibinize de faydanız olur. Niye? Allah bizi buraya kul olarak, kulluk yapmak için yarattı. Her yaratılan canlı aslına rücu ediyor. Yani aslıyla hiçbir düşündünüz mü? Bugün bir ağaçtaki meyve ben bugün süt vereyim diyen hiç duydunuz mu? Veya ben bugün aleykümselam ben bugün işte bir tane işte kuş yavrusu çıkarayım diyen duydunuz mu? Yok değil mi? Niye? Her şey fıtratına uygun yapılıyor. Her şey fıtratına uygun yaşanıyor. Fıtratında ne varsa o oluyor. Fıtratına uygun olmazsa ne oluyor? İşte yok oluyor, kayboluyor. Allah onu anlamayı nasip etsin. Allah onu yaşamayı nasip etsin. Ha, anlar mıyız? İnşallah. Yaşar mıyız? İnşallah. Bakın, sizler Allah'a verdiğiniz sözü tutmazsanız, insana verdiğiniz sözün bir ehemmiyeti olur mu? Allah'a verdiği sözü tutmayan bir adamın insana verdiği sözü tutmasını beklemeyin. Bünyamin Efendi'nin bir ihvanı varmış. Mübarek öyle bir hale gelmiş ki keramet göstermeye, bazı haller zuhur etmeye, böyle kendine varlık zuhur etmiş. Öyle benliğe düşmüş ki. Demiş ya Bünyamin Efendi kim ya? Ben kendim yaptım. Bu haller benden.
İşte öyle bilen insana Bünyamin Efendi sabretmiş, sabretmiş. Bir gün demiş ki Bünyamin Efendi, onu oraya çıkaran oradan daha çabuk indirir. Niye? Çıkmak zordur ama inmek çok daha kolaydır. Bir şeyin sahibi olabilirsiniz. Paranız olur, makamınız olur, her şeyiniz olur. Size değer verirler, itibar verirler. Ne zaman? Her şeyiniz varken. Yokken veriyorlar mı bakalım? Çevrenizde kaç tane dost var? Bugün dostum diyenler o gün dostun oluyor mu? Buna bakmak lazım. O yüzden ne oldum değil. Biz hep ne deriz? Ne olacağım demeli. Eğer ben oldum, ben yaptım diyenlerin ben sonunu biliyorum. Benliğine düşenlerin sonu berbattır. Allah muhafaza. Allah hepimizi, mesela şuna da sakın düşmeyin. Ben işte tarikat ehliyim, tasavvuf ehliyim, işte şu kadar zikir çekiyorum, şu kadar nafile namaz kılıyorum, işte benim halim böyle. Sakın ha. Bakın sahabe, cennetle müjdelenenler dahi imansız ölürüm mü diye korkmuşlar. Bakın burası çok önemli. Acaba imansız ölürüm mü diye tereddütle yaşamışlar. Bizse hiç öyle bir tereddütümüz yok maşallah. Cennetimiz garanti, cemalimiz garanti, istikametimiz, öyle bir şey yok arkadaşlar. Allah hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. Yalandan, yanlıştan, kötüden, kötü kalpli insandan, şerli insanların şerrinden Allah hepinizi hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. İnsan kendini aldatır. Bugün Yunus Emre bana takılıyor hocam, bir araba geçti. Volvo neydi? X doksan mı? Ha. Diyor ki hocam bu kırk küçük diyor, doksanı daha güzel diyor. Şimdi insan en güzelini istemeli. Kimden? Allah. En mükemmelini istemeli. Ama bakın dünyalık ev, araba isterken, makam, mevki isterken en güzelini istiyoruz. Ne güzel değil mi? Peki Allah'a verirken, ibadet ederken niye kötüsünü vermeye gayret ediyoruz? Namaz Allahu Ekber hocam. Namaz bir anda bitiriyor. Ya Allah Allah ne ara başladım ya. Hocam dua ediyor Allah. Bakın dua bu işin neyi biliyor musunuz? Çalışıp maaş alıyorsunuz ya. Namazda ettiğiniz dua <laughs> aldığınız maaş kadar veya bir araba satıyorsunuz veya bir ev satıyor işte adam. Hani ne kadar kâr ederim diye dert etmiyor ya. Onun gibi yani helalinden olan miktarı kastediyorum, çoğunu değil. Ama duada o miktar sonsuz, sonu yok. Yani mislinin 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 misli var. Ettiğin duaya bağlı. O yüzden problem yok. Duada sonsuzluk var. Son yok. Allah'ın gücü neye yetmez? Allah neye kadir değil?
Allah her şeye kadir değil mi? Her şeye güç yetirendir. Bir gün bir tane delikanlı, hocam işte ben evlenmek istiyorum. İşte ev istiyorum, şunu istiyorum, böyle çocuk istiyorum. Dedim ki hepsini bir şöyle bir kağıda yaz getir, hepsini beraber dua edelim dedim. Çocuk da ihlaslı bir çocuktu, imanı kuvvetli bir çocuktu. Yazmış getirmiş. Bir nusa ona yazdım, bir nusa kendime yazdım dua ile ilgili. Dua ettik, amin dedik. Ondan sonra aradan dört beş yıl geçti. Tabii görmüş çocuk. Bir kere gördüm. Delikanlı geldi. beş yıl sonra ya da altı yıl. Allahu alem. Ya da dört yıl. Bilmiyorum. Net olarak bilmiyorum bu kısmını. Yanlış söylemeyeyim. Geldi. Hocam dedi bir şey söyleyeceğim dedi. Beni hatırladın mı dedi. Biraz hatırladım. Hani bir nusa yazmıştın ya dedi dua. Heh, şimdi hatırladım dedim. Ya dedi. Vallahi o kağıttakilerin hepsini Allah verdi bana. Allah Allah. Hepsini mi? Hepsini. Verdi mi Harun?
Vermiştir hocam.
Nusa <laughs> yok yani. Seninle konuştuğumuzu verdi mi?
Verdi hocam.
Tamam. Sıkıntı yok. Demek ki daha fazlasını söylesen onu da verecek. Yani Allah'ta sınır yok ki. Engel de yok. Yeter ki iste. Ne istedik de biz Allah vermedi. Ama Allah da bizden bir şey istiyor. Kul olmamızı istiyor. Peki biz kul olabildik mi? Bakın, inanın ki yiyemediğiniz kadar insanın parası olur, pulu olur. Hepsi yok olur. Ama kulluktan daha güzel hiçbir şey bulunmaz. Yeter ki bir gönül kırmayın, bir gönül yıkmayın. Ustası yok çünkü. Gönlün ustası Allah. O yüzden gönül yapın, gönül kırmayın. Benliğe düşmeyin, varlığa düşmeyin. Yokluk kapısı en nimetli, en kıymetli kapı. İnanın ki çok insan gördüm, para beni bozmaz diyen, bu benim kalbime girmez, benim için önemi yok diyen, bankadaki hesabı ne kadar çoğalacak diye hesap yapıyor. Hani girmezdi? Ne oldu? Sen seni kandırmışsın, haberin yok. İnsan kendini kandırır mı? E kandırır. Kendini kandıran Allah'ı kandıramaz. Sadece kendini kandırır. Aldatan bizden değildir diyor. Hani ben sohbetten önce kendi aramızda sohbet ederken Allah hiçbirimizi yalan söyleyenlerden etmesin dedim ya. En önemlisi burası. Bazen insan kendini Allah adına da bile kandırır. Şeytan bizi öyle Allah adına çok kandırıyor. Sonra tövbe edersin, kurtarırsın. Sonra şu zekatı verirsin, fitreyi verirsin. Şu hayrı sonra yaparsın. Allah rızası için hepinizden yapacağınız hayrı asla geciktirmeyin.
Sonraya bırakmayın. Çünkü şeytan sizi aldatır, o hayır yaptırmaz. İyilik mi yapacaksın? O an yap eğer imkanın varsa. Sonraya bırakma. Birine dua mı edeceksin? O an dua et, sonraya bırakma. Biri için Allah'tan bir şey mi isteyeceksin? O an iste. Sonraya bırakma, unutuyorsun. Sonrası yok. O an var. İstedin istedin kazandın. İstemedin kaybettin. Allah hepimize isteyip kazanmayı nasip etsin. He, kazanırsak mı? Biz kazanırız ya. Dünya hayatı göz açıp kapayana kadar kısacık. Uzun zannettiğimiz bu dünya hayatı kısa. Şimdi ben hepinize tek tek sorsam, bu yaşa kadar ne zaman geldiniz desem, inan ki üç beş dakika bilemedin on beş dakikaya sığar. Ama sorsak biri elli yaşındadır, biri altmış yaşındadır, biri elli altı yaşındadır. Neyse işte. doksan yaşına yine de sordum, aynı şeyi söyledi. Değişmiyor ki. Madem bu kadar kısaysa biz neyi paylaşamıyoruz? Bu dünyada ne var? Hangi öfke, hangi nefret, hangi kin bizi Allah'tan ayrı koyuyor? Tövbe istiğfar nimettir. Hocam ben günah işlemedim. Tamam, işlemedin. Sen diyorsun ki ben günah işlemedim. Belki elin işledi, belki gözün işledi, belki sözün işledi. Hocam öyle olur mu diyor. Olur tabii, niye olmasın? El günah işler mi? İşler. Dil işler, göz işler, kulak bile işliyor. O yüzden Allah hepimizi bu tür günahlardan nasıl muhafaza eylesin. Biz Allah'a bu dünyada hakkıyla kulluk yaparsak, hani cennet vereceklermiş ya. Vallahi cennet benim muradım değil. Hocam ne diyorsun? Ben Cemalullah'ı istiyorum. Cennet kim istiyorsa Allah versin. Allah hepimize Cemalullah'ı nasip etsin. Allah'ın cemaline müşerref olmayı nasip etsin. O huzuru divanda yüzümüzü ayın on dördü gibi etsin. Gönlümüzü ak ve pak eylesin. Dilimizi, lisanımızı kendi zikriyle güzelleştirsin. Allah diyenler güzeldir. Sözü güzel, yüzü güzel, özü güzeldir. Ben Allah diyenleri niye seviyorum? Bu yüzden seviyorum. Benim Rabbimi seviyor. Benim Nebimi seviyor. Benim kitabımı seviyor. Kur'an'ı sevmeyeni sevmem. Resulullah'a itaat etmeyeni sevmem. Hayatım boyunca sevmedim. Allah'a isyan edeni sevmem. Sevemedim. Ama dua ettim. Yani bu saydıklarıma dua ettim. Ama sevemedim. Sevemem de zaten. Hazreti Ali'yi tanımayanı sevmem. Hocam Hazreti Ali'yi nasıl tanımayacak bir insan? İlmin kapısı Hazreti Ali.
Onu tanımayan olur mu? Olur. Bugün bir kardeşimiz eğer bir yerde yanlış bir kelime ediyorsa, birinin gönlünü kırıyorsa sevmem. Peygamber Efendimiz diyor ki, ilmin ben şehriysem Hazreti Ali onun kapısı. Biz hakikati unutmayacağız. İlmin şehrini nereden gireceksin oradan? Peygamber Efendimiz yine buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle bir zaman gelecek ki diyor. Kişinin arkadaşı anne babasından daha sevimli gelecek. Allah Allah. Sanki bugünü anlatıyor değil mi? Peki başka ne diyor? Öyle bir zaman gelecek ki diyor. İnsanlar gibi binalar giydirilecek. Allah Allah. O da mı var? Diyor ki ehli olmayanlar başa geçecek diyor. Bugün bakıyorsun adam ehli değil yönetici. Ama kendini yönetemiyor. Nasıl olacak? Bu nasıl bir iştir? Allah bize bunları yaşatırken hakikati görmeyi nasip etsin. İman çok lezzetli ve kıymetlidir. Allah imandan, Kur'an'dan bizi ayırmasın. İslam'dan ayırmasın. Yolumuzu kendi yoluna sabit eylesin. Biz şimdi şöyle diyemeyiz. Bizim yolumuz hakikaten en güzel yol diyemeyiz. Dememeliyiz de. Allah'ın yolu en güzel yoldur. Resulullah'ın yolu en güzel yoldur. Kur'an'ın yolu en güzel yoldur. Biz o yoldan gidiyorsak yolumuz doğrudur. Gitmiyorsak yolumuz yanlıştır. Allah hiçbirimizi bu yoldan alıkoymaz. Eğer koyarsa vay halimize. Sakın ha sakın şu benliğe düşmeyin. Bugün mesela bir kardeşimizle rastladım. Kardeşimiz diyor ki hocam ben ömrü hayatımda hiç namazı terk etmedim. Bismillah. Dedim ki bir vakit terk etseydin de bunu söylemeseydin. Hocam niye öyle diyorsun diyeceksiniz değil mi? Terk etmedim sözü benlikten çıkar. Allah terk ettirmese dese başka bir şey. Allah bana bir namazı terk etmeyi nasip etmedi dese başka bir şey. Ama ben yaptım. Ben namaz kıldım. O kadar tehlikeli bir söz. Allah nasip etmese bir insanın başı secdeye gidiyor mu? Namazı kılamıyor. Hani kendi yapıyordu? Nasip olursa namaz kılınır. Nasip olmazsa kılmaz. Kendini aldatır. Ben zaten sohbet ediyorum. Benimki de namaz. Öyle bir şey yok. Namazın yeri apayrı bir şey. Namazın yerini hiçbir şey dolduramaz. Doldurabilir mi? Var mı doldurabilecek bir şey? Milyonlarca zikretseniz namazın yerini dolduramaz. Ama mesela hele sabah namazı. Mesela bir kardeşim beni arıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Bir sabah namazını kaçırmış. Bir de bu örnek yani. Ne kadar etkiliyor. Beni çok etkiledi. Hüngür hüngür ağlıyor ama yani. Durduramıyorsun.
Hocam kaçırdım diyor, kaçırdım. Öyle bir kaçırdım ki diyor. Allah Allah, niye kaçırdın? Önce anlamadım. Her şey gitti diyor. Her şeyim bitti, ben bittim hocam diyor. Ben mahvoldum, iflas ettim diyor. Allah Allah dedim, hırsız falan var herhalde. Adamın evine girdi, bir şeyler çaldı zannettim. Ama zannettiğim doğruymuş. Şeytan girmiş. İmanı çalmaya kalkmış, bir vakti çalmış. Ama o adam öyle ağlaması var ya, o şeytan bir dahakine gelip kapıdan kalk namazını kıl diyecek ona. Niye? Uyandıracak onu. O feryadını Allahu Teala kim bilir neler verdi. O samimi ağlamasına, o samimi niyetine, samimi Allahu Teala yalvarmasına ne verdi kim bilir Mevla. Ne olur akıtacaksanız gözyaşını Allah için akıtın. Ağlayacaksanız Allah için ağlayın. Ondan daha lezzetli ve kıymetli hiçbir şey yok. Allah için yapın ne yapacaksınız. Hayır mı? Allah için yapın. Nefsine uyup hareket eden insan Allah için hayır yapamaz. Benliğine düşen insan Allah için hayır yapamaz. Kibre düşen insan Allah için hayır yapamaz. Hayır yapmak, hayırlı insan olmakla mümkündür. Çok zengin olunca hayır yaparım diyen insanlar aldanır. Örneği yok mu? Sahabeden var değil mi? Ne diyordu? Salebe ne diyordu? Hayır yapacağım diyordu değil mi? Peki hayır yapacağım derken şer nereden çıktı? Allah hepimizi böyle hayır yapacağım diyenlerden etmesin. Az da olsa az ile hayır yapmayı, Allah azı çoğaltmayı nasip etsin. Çoktan az daha hayırlıdır hayır yapan için. Çok hayır yapmıyorsan hayırlı değildir senin için. Hayır çok kıymetli bir şeydir. Her insan yapamaz. O yüzden Allah için yapacağınız şeyi Allah'la senin aranda olsun. Talep edin. Ha bize gelip kardeşlerimiz dua istese ben ne yaparım? Dua ederim. Hani gücüm nispetinde ne yapabiliyorsam onu yaparım. Fazlasını yapar mıyım? Gücüm yetmez ki. Yapabilir miyim? Ben size desem ki şu binayı kaldırırım gücüm. Yalan olur bu. Ama desem ki binanın içindeki şu minderleri kaldırır, burayı silerim, süpürürüm, geri yerine koyarım. Gücüm ona yeter. İşte insan gücü yettiği kadarını yapar. Her şeyde öyledir. O yüzden ne olur Allah rızası için hayırda yarışan ümmeti Muhammed olun. Nefsine uyan değil, Allahu Teala'nın murad ettiği olan olmayı nasip etsin. Gayrısı boş. Yunus Emre yeter herhalde. Biraz yine fazla kaçır. Bunu kapat. Kapat ki biz